Çukurbağ'a doğru yolumuza devam ediyoruz. Dün karşılaştığımız bir arkadaşımız Gökçeören'de Musa ile karşılaşmıştık. Sabah kamp alanında biz toparlanırken o geldi tekrar. Onunla beraber devam ediyoruz yola. Sonbaharın esintilerini bu rotada oldukça fazla hissetmeye başladık. Gördüğünüz gibi bazı ağaçlar sararmış, hatta bazılarının yaprakları kırmızı. Oldukça güzel bir patikadan yolumuza devam ediyoruz. Yağmur yağdığı için de gece ağaç yapraklarında genelde damlacıklar var. Bunların arasından geçerken de serinliyoruz tabi. Bizim için güzel bir rota oldu burası yine. Bu patikada yine favorilerimiz arasına giriyor. Yani orman oldukça zengin. Yer yer yosunlar var. Yer yer sarmaşıklar. Bazı ağaçlar sonbaharda yaprak dökmüş. Çok keyifli bir rotadan ilerliyoruz. Az önce gördüğümüz bulut denizinin izlendiği güzel bir manzaranın karşısındayız şu anda. Fakat bulutlar gitti tabi. Yetişemedik. Tam şu önümüzdeki vadide sıralanıyordu. Şu arka tarafta yine var. Fakat burası komple bulutlarla kaplıydı. Maalesef tam buradayken izleyemedik onu. O biraz üzdü bizi. Çukurbağ yolu yarıladık.
Yine güzel manzaralar çıkarsa oraları da göstermeye çalışacağım. Yolda oldukça fazla domuz izine rastladık. Bu bölgede herhalde biraz fazla. Bizim zaten kamp alanında da yanımıza kadar geldiler. Yani toprağa eşlemişler. Dışkıları falan da var. Bölgede domuz fazla fakat zararlı değiller. Zaten gördükçe hemen kaçıyorlar size. Pınarbaşı Çukurbağ'a doğru devam ediyoruz. Biraz yağış başladı. Çok gözükmüyordu ama bakalım duruma göre. Kara bulutlar hemen arkamızda. Önümüz Kaş. Phellos Antik Kenti'nde böyle eski kalıntılar var. Yağmurda da buraya denk gelmemiz çok iyi oldu. Hemen sığındık oraya. Yağmurda arada bulut geçişleri oluyor. Bir yağıyor, bir duruyor. Şurada da yine kalıntılar mevcut. Yağmurun dinmesiyle beraber yolumuza devam ediyor olacağız. Az önce yağmura yakalandık. Biraz daha hızlandı yağmur. Tam yağmura yakalanmışken Phellos'a geldik arkadaşlar. Şu an eski bir antik kalıntının içinde yağmurdan korunuyoruz. Gördüğünüz gibi. Benim şapkası. <laughs> Şöyle odanın içini göstereyim size. Tam oturmalık yer yapmışlar yani. Adam ileri görüşlüymüş. <laughs> beş dakika sonra geldik. Direkt buradayız. Yani burada yağmurun biraz inmesini bekleyeceğiz. Orada da bir ufak bir kahvaltı yaparız herhalde. Daha kahvaltı yapmadık çünkü öğlen oldu yine. Yağmur dindi. Şimdi eşyalarımızı toparladık. Tekrar yola devam ediyoruz. Ay. Hava biraz esintili tabi. Phellos bize güzel bir kıyak geçti gerçekten. Yağmurumuz falan vardı ama ne de ıslanmak istemiyorsunuz. Hava burada esintili. Antalya'nın yüksek yerlerinde genel olarak hava serindi. Akşamları da öyle. Özellikle Bezirgan bayağı soğuk bir yerde. Onu zaten önceki videoda söylemiştim. Dün gece de fena değildi. Yağmur yağdı gece ama çok üşüdüğümüzü söyleyemem. Fakat yolda yürürken genel olarak serinlikten yürüyorsunuz. Yani yazın sıcağında güneşte yürümekten en azından daha iyi. Serin serin yürümüş oluyorsunuz. Bu sayede çok fazla suya da ihtiyacınız olmuyor açıkçası. Phellos Antik Kenti'nin yanında manzara bu şekilde. Tüm Kaş ayaklarınızın altında. Güzel bir manzarası var.
Pınarbaşı köyüne geldik arkadaşlar şimdi. Köyün hemen girişinde caminin yanında şöyle bir çeşme var. Su biraz az akıyor ama en azından birkaç dakikada şişenizi doldurabilirsiniz. Şimdi Çukurbağ köyüne doğru devam ediyoruz. Hüseyin yaklaşık beş yüz metre olduğunu söyledi. Antipellos'ta dokuz kilometreymiş. Buradan Kaş'a yaklaşık yedi sekiz kilometre kaldı. iki saat yirmi dakika falan gibi gösteriyor. Muhtemelen biz tam gün batımına, yani belki gün battığında Kaş'ta olmuş olacağız. Akşam da orada bir yerde kalmayı planlıyoruz. Çukurbağ köyündeyiz arkadaşlar. Bu böyle gördüğünüz üçüncü sebil, o yüzden <laughs> göstermek istedim. Diğer yerlerde pek böyle bir şey görmedik ama burada genel olarak böyle sebiller koymuşlar. Yürüyüşçüler içsin diye. İngilizce'de yazıyor zaten. Şimdi Kaş'a doğru devam ediyoruz. Yaklaşık bir yedi kilometremiz falan kaldı. Bakalım, yol üstünde bir tane misafir evi gözüküyordu ama orada böyle ayran çay falan varsa bir mola vereceğiz. Sonrasında tabii tekrar yola devam ediyor olacağız. Buradaki evler de çok güzel bu arada. Geçerken onu da söyleyeyim. Genelde hep taş ev yapmışlar. Şu şekilde güzel ahşapla da süslemişler. Tahıl ambarları da oldukça fazla gözüküyor burada. Şurada gördüğünüz gibi hemen bir tane çıktı zaten karşıma tahıl ambarı. Eski yerleşimler gayet güzel görünüyor. Kaş'a doğru devam ederken arkadaşlar şöyle üç tane çoban köpeği üstümüze doğru koşmaya başladı. Biz de bir sakinleştirdik ilk önce köpekleri. Sakinleştirince zaten kendisini sevdirdi. Diğerleri biraz hırladı ama şu an bir sıkıntı yok yani. Devam edeceğiz yolumuza. Şöyle düzlük alandan Kaş'a doğru devam. Şuranın ardında direkt güzel manzara başlıyor artık. Böyle kırmızı topraklı <sighs> çölü andıran bir yerden geçiyoruz. Az önce büyük arazide peşimize takılan kedi. O arazide kedi görmeyi pek beklemiyorduk. Kediyi gördük, sonra Kaş'ın güzel manzarasıyla karşılaştık. Şöyle göstereyim size. Kaş ayaklarımızın altında.
Olan Kaş. Tam olarak.
Gün batımını burada biraz görmüş olduk.
Buranın manzarası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burası Uyuyan Dev Dağı olarak geçiyor. Çukurbağ'dan Kaş'a inerken zaten burayla karşılaşıyorsunuz. Üstünden geçiyorsunuz. Burada yine klasik bir Türkiye manzarasıyla karşı karşıyayız. Hemen manzaranın arka tarafı gelmişler yine burada. Yemişler, içmişler, çöplerini buralara atıp gitmişler tabi. Klasik manzara. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Şimdi burada biraz keyif yaptıktan sonra tekrar iniyor olacağız. Şimdi Kaş merkeze geldik sayılır arkadaşlar. Merkez daha aşağıda da en azından yola doğru geldik. Burada artık patika bitiyor. Biz de bir kalacak yer bulacağız. Çok geç olmazsa eğer yine konuşuruz. Ve inmişken de bir göstereyim dedim. Hava kararmaya yakın artık. Burada altıncı günün sonunda Kaş'a ulaşmış oluyoruz. Yarın rotaya muhtemelen devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi Kaş seyrimizi ayarladık. Musa da buradan Fethiye'ye ailesinin yanına geçecek.
İkinci sezon görüşmek
İkinci sezonda artık onunla görüşmek üzere diyelim. O Ankara'da yaşıyor. Belki bir Bolu kampında kendisiyle görüşürüz artık.
Şortla,
Şortuyla şu an.
sonradan montuyla
Aynen. Şu an şortuyla bırakıyoruz. O zaman da montuyla alırız herhalde.
kış kampı ya da bir e, kayakta, Uludağ'da falan olabilir.
Aynen. Akarız ya her türlü.
Öyle görüşebiliriz.
Biz de buradan artık bir hostel gibi bir yere rezervasyon yaptık. Oraya doğru gideceğiz. Kaş'ta artık günü batırdık. Merhaba arkadaşlar. Dün Kaş'ta bulduğumuz yeri göstereyim size. Yani Airbnb'den bulduk burayı. Akşam sığındık. Tam da iyi denk geldi yani. Dün akşam çünkü epey bir yağmur yağdı. Fırtınalıydı bir de hava. Böyle otantik bir yer yani. Tahtadan, ahşaptan yapılmış. Manzarasını da göstereyim size. Kaş manzaralı bir yer. Buradan karşıda Meis Adası'nı ve Yarımada'yı görebiliyorsunuz. Güzel manzaralı bir yer. Ee, bunun dışında eğer kamp alanlarında kalmak isterseniz yine şehrin içinde bulunan e, Antifellos antik kentinin tiyatronun arkasında harita üzerinde, mevsim haritası üzerinde bedava kamp alanı gözüküyor aslında. Yani biz kontrol etmedik fakat e, oraya da bir bakabilirsiniz. Yani bunun garantisini veremem, görmediğimiz için bir şey söyleyemem ama zorda kalırsanız oraya da bakabilirsiniz veya Uyuyan Dev Dağı'nın orada arka tarafında yine kamp yapabilirsiniz şehre inmeden. Güzel bir Manzara eşliğinde kampınızı yapabilirsiniz yine. Ya da böyle bir yere gelip burada da kalabilirsiniz. Biz dinlendik, hem duş aldık, alışverişimizi yaptık. İki gün daha rotamızı uzatma kararı aldık. Çünkü Kaş'a beklediğimizden erken vardık. Şimdi hedefimiz iki günde Kaleköy'e ulaşmak. Ee, en son orada artık bir kano turu vesaire yapıp pazar günü de dönüşe geçmek. Bu iki gün yani Kaleköy'e doğru yürüyor olacağız. İlk gün yani bugün, onu gerçi bir sonraki videoda paylaşayım. Söylemeyelim. Zaten liman ağzı üzerinden nereye ulaşacağız? Üzümlü iskelesine doğru gideceğiz. Yani bugünkü rotamız orası olacak. Airbnb linkini yine buranın bırakırım. Bakmak isterseniz veya kalmak isterseniz bakabilirsiniz. Yine bu Airbnb'nin indirim kodları oluyor. Onu da koyarım. Kullanmak isterseniz belki. Siz kullanırsanız eğer indirimden ben de faydalanıyorum. O da aklınızda olsun. Böyle bu videoluk bu kadar. Bunları da söylemeden geçmeyeyim dedim. Bir de dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Gökçeören'den Pınarbaşı ve Çukurbağ köylerine giderken bazı patikalar çok sık orman içeriyor. Yani çalılık içeriyor. Çok dar yerlerden geçiyorsunuz. Bu yerlerde yani çantanız derli toplu olursa takılmadan geçebilirsiniz. Yani bacaklarınız da biraz çiziliyor açıkçası. Pantolon falan giyerseniz daha rahat edersiniz. Böyle yani söylemek istediklerim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.